Merhaba sevgili arkadaşlarım. Bugün yine sizlerin karşısındayım. Günlerden cumartesi. Oldukça yoğun bir gündü. Akşama kadar pek çok insanı dinledim. Aslında ben hep söylerim. Ben her gün bir kitap yazsam inanın benim bu odadan her gün bir kitap çıkar. Ama ben tembelim galiba, her gün yazamıyorum. Yine çok değişik hikayeler anlattı insanlar bana. İzi kaldı bende. Belki onları da bir gün yazarım size. Bu bizim ikinci canlı yayınımız. Elimden geldiği kadar bu yayınları sürdürmeye gayret edeceğim. Sizlerle muhabbet etmek benim de çok hoşuma gidiyor. Şimdi acaba sizinle ne konuşsam diye epeyce düşündüm. <clears throat> Sizi sıkmadan bir şeyler anlatmak istiyorum. Mesela şu anda elimde 2004 yılında yazdığım ilk kitabım var. Adı Madalyonun İçi. Şimdi ben bu kitabı yazarken şöyle düşünmüştüm. Öyle hikayeler anlatayım ki insanlara. Psikiyatri anlaması zor bir bilim dalı çünkü. Böyle teorik bir şeyleri anlatmakla insanların bunu hissetmeleri çok zor. Ben de dedim ki o zaman öyle hikayeler anlatayım ki bu hikayeleri, bu çok heyecanlı, bu duygulu filan hikayeleri anlatırken insanlar bunları içlerinde hissetsinler. Benim ne dediğimi anlasınlar. Ve burada bilmiyorum kaç tane bir sürü hikaye anlattım. Her birinde de bu hikayelerin epeyce de anlatmışım. Farklı hastalık, farklı sorunları içinde taşıyan insanların bana anlattıkları aslında bu size anlattıklarım benim. Ve ama şuna çok dikkat ettim. Her biri ayrı bir ruhsal hastalığı veya günlük bir sorunu bana anlatsın, ben de onu anlatayım. Şimdi bunların içinde mesela bugün aradım taradım. Burada Kırık Hayatlar diye bir hikaye buldum. Kırık Hayatlar Reyhan adlı genç bir kadının hikayesi ve bana herhangi bir tanı almış bir hastalık nedeniyle değil de bazı sıkıntılar nedeniyle gelmişti. Çok tatlı bir kadındı Reyhan. 2 tane çocuğu var, evli, ev hanımı, fakat kocasıyla bir türlü istediği ilişkiyi kuramamış kadıncağız. Şimdi anlatıyor, aslında kocası da kötü bir adam değil. Adam yorgun argın eve geliyor. Reyhan da akşama kadar kocasını bekliyor evde. Gelse de hani özlüyor kocasını, onunla muhabbet etmek istiyor. Kocasının ona ilgi göstermesini istiyor ama adam eve geliyor yorgun argın. Reyhan'ın beklediği ilgi yok, sevgi yok, muhabbet yok.
Ve başlıyor sistemlere. İşte sen benimle niye ilgilenmiyorsun, niye işte akşama kadar biz seni bekliyoruz, çocuklarımızla bizimle konuşmuyorsun, bizi gezdirmiyorsun, şöyle yapmıyorsun, böyle yapmıyorsun filan derken ufak ufak aralarında bir gerginlik başlıyor. Şimdi biraz size Reyhan'ın geçmişini de anlatayım. Reyhan 3 çocuklu bir ailenin ortanca çocuğu. Bir tane abla var, bir tane de erkek kardeş var. İyi bir anne babası var. Öyle çok gürültülü patırtılı filan bir aile değiller. Fakat bu ortanca çocuk olmak galiba biraz zor. Şimdi büyük çocuğa, büyük kız, bütün aile çok ilgi gösteriyor. İşte genç kızdır, büyüdü, ona en iyisini alalım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Öbürüne de bu çocuk daha erkek bir de üstelik. İşte pek onun üstüne gitmeyelim filan. Reyhan biraz arada kalmış. Çok istemiş sevilmeyi, önemsenmeyi, ilgi görmeyi. Fakat biraz pas geçmiş aile onu. Şimdi evlenmiş. İyi bir evliliği olacak ama kocası da ona o açlığını doyurmuyor. Çünkü Reyhan aç, sevgiye aç, ilgiye aç, şefkate aç. Hep önemsenmek istiyor. Geçmişinde hep açlığını çektiği şey bu ve kocası da ona önem vermiyor. Peki Reyhan ne yapıyor? Reyhan şöyle yapıyor. Diyor ki ya ben mükemmel olayım. Ben o kadar iyi bir eş olayım ki işte evi şöyle temizleyeyim, yemeği böyle yapayım, çocuklarıma çok iyi bir anne olayım, öyle her şeye kızmayayım filan filan. Bakın ne kadar iyi şeyler istiyor değil mi? Fakat bir türlü aradığı cevabı bulamıyor. Annesi var, babayı kaybetmiş. Mesela diğer kardeşler anneyle ilgilenmiyor, anneye de koşuyor. Sürekli annenin de başında. En iyi evlat o, en yakından maddi manevi ilgileniyor. Ve şimdi bana geldiğinde Reyhan bana diyor ki ya doktor hanım ben nerede hata yapıyorum? Ben her şeyin en iyisini yapıyorum. En mükemmel olmaya gayret ediyorum. Ve ben böyle yaptıkça insanlar üzerime çullanıyorlar. Şimdi buradan size böyle altlarını da çizdim. Mesela bana diyor ki işte sonunda diyor kimseye yaranamadım ben diyor. Şimdi yaranmak biliyorsunuz farklı bir kavram. Yaranmak bence bir insana gereğinden daha fazla ilgi göstermek, gereğinden daha fazla bir şeyler yapmak, onun için fedakarlıklar yapmak, daha çok şey vermek. Yani ilişkideki dengeyi biraz bozan bir şey. Ve bütün etrafındaki herkese böyle yapıyor Reyhan. Sadece kendine değil. İşte eşine, çocuklarına, kayınvalidesine, görümcesine, annesine. Fakat diyor ki ben kimseye yaranamadım.
Şimdi tabii psikiyatristler öyle şeylere hemen mim koyarlar. Yani yaranamıyor, niye yaranamadı, niye yaranmaya uğraşıyor ki ona kimse yaranmaya uğraşmazken o yaranmaya uğraşıyor. Yani bunda bir terslik var. Sonra işte çocukluğunu falan sordum. Niye yaranmak istediğini anladım. Demek ki kader motifinde böyle bir şey var. Bir sevgisizlik, bir ilgiye muhtaçlık ve bunu arıyor bu kadın. Şimdi o yaranmaya çalıştıkça karşı tarafı bir düşünün, kendinizden düşünün. Siz birine boyuna veriyorsunuz, oh ne güzel. Çünkü karşı tarafın önceleri bu çok hoşuna gider. Ay ne güzel, ne hoş. Yani bana çok sevgi gösteriyor, ilgi gösteriyor. Her dediğimi yapıyor, demediğimi de yapıyor. Fakat bir zaman sonra ne olur? Bir düşünün yine. Bir zaman sonra bunlar gayet doğal, normal şeyler gibi algılanmaya başlanır. Ya tabii yapacak, karım değil mi? Çocuğum değil mi? Gelinim değil mi? Yapacak tabii. Ve böylece kişi bunu çok doğal görmeye başlar. Teşekkür faslı filan biter. Ama sizin içinizde bitmez. Siz bu kadar şey yapıyorsunuz, karşılığında fazladan hiçbir şey gelmiyor. O zaman ne olur? İçinizde ufak ufak bir öfke başlar. Ya ben bu kadar şey yapıyorum be adam ya, bir teşekkür et, bir güler yüz göster, bir kıymetimi bil. En çok da bunu söylerler. Kıymetimi bil ya benim. Fakat insanlar kıymet bilmez. Biz de öyleyizdir. Sadece başkaları değil. Bize böyle çok kolay veren insanların kıymetini bilmeyiz. Yani iyi insan ya der geçeriz. Bunu onlara çok ifade etmeyiz. Çok davranışlarımızla belli etmeyiz. Çünkü bize de normal gelmeye başlar. Sonra ne olur? Bakın bir adım sonrasına gidelim. Bir adım sonrasında şöyle olur. Şimdi bizim içimizde öfke kabarmaya başladı. Ya ben bu kadar veriyorum yani yarısını bari ver. Şimdi arkadaşlar hani vermeden almak var ya veya almadan vermek. Şimdi bu ikisi de insana has şeyler değildir. Şimdi biri Tanrı'ya hastır. Tanrı hep verir. Bizden bir şey istemez ama biz zavallı kullarız. Biz isteriz. Hani şöyle deriz ya bazen. Ya inan bana hiçbir karşılık beklemeden yapıyorum. Yani çok tartışılır. Belki bir günde bunu konuşuruz. Yani biz istemesek bile bizim iç dünyalarımız mutlaka bunu ister. Ve alamadıkça da bir öfke birikir içimizde. Sonra ne yaparız? Bir sonraki adım ufak ufak sistemler başlar. Ya işte hani bu kadar getirdim de bir teşekkür bile etmiyorsun, bir halin bile hoşuna. Reyhan aynen böyle yapmaya başlıyor eşine. Ve bizi gezdirmiyorsun, bizi götürmüyorsun, bizimle yeteri kadar ilgilenmiyorsun filan filan. Zaten biri size sitem etmeye başladı mı ilk işiniz kaçmaktır. Bu da yine hepimizin yaptığı bir şeydir ha. Sadece başkaları yapmaz. Biri ay vır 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 ay işte aman niye onu yapmadın, niye bunu yapmadın, ben seni aradım da sen beni aramadın filan filan. İşte annelerimizle filan çok olur ya böyle sohbetler.
Ve adam evden kaçmaya başlıyor. İşte bir türlü eve zamanında gelmiyor. Reyhan bana anlatıyor. Diyor ki ya herkes işten çıkınca evine gelir, adam eve gelmemek için bahane arıyor. Peki sen ne yapıyorsun diyorum adam gelince. <laughs> Adam gelince geldiğine geleceğine pişman ediyor adamı. Vay efendim niye geç geldin, neredeydin, hayatında bir kadın mı var, beni aldatıyor musun? Adam da bir şey yaptığı yok yani. İşte zamanında sen zaten bana böyle yapmıştın, annen de bana böyle yapmıştı, kardeşin de böyle yapmıştı falan, böyle bitmez tükenmez sistemler, öfkeler, adam ne yapacağını şaşırıyor filan derken o sistem ettikçe o iyice uzaklaşıyor, o uzaklaştıkça Reyhan iyice sistemleri arttırıyor. Sonunda artık hasta oluyor. Geceleri uykuları bozuluyor, bayılmalar filan başlıyor ve bana geliyor. Şimdi bu hikayeyi siz de dinlediniz. Şimdi bu hikayede değil mi bir çarpık bir şey var. Aslında bu Reyhan çok iyi bir kız ya, çok iyi bir kız. Gerçekten iyi niyetli bir kız. Gerçekten her şeyi iyi bir şeyler yapmış olmak için yapıyor. Onun da bir suçu yok. Ama karşı tarafın da bir suçu yok. Değil mi? Biz onlara demiyoruz yani, böyle bir pazarlık etmiyoruz. Ben sana bunları vereceğim ama bak ha, ben de karşılığında bunları isterim. Şimdi böyle bir pazarlık da yok. Karşı tarafı da suçlayamıyoruz. O zaman eşiyle aralarında böyle bir hızlı şey başlıyor. Arkadaşlar ben bu yaranmayı anlattım Reyhan'a. Dedim ki bak, sen fazlasını yaptığın sürece bu iş, bu denge bozulur ve sen hep sitem eden, hep istenmeyen kişi olarak kalırsın. O kadar güzel bir ilişkimiz oldu ki aramızda zamanla Reyhan kendine saygı duymayı, sevgi dilenmemeyi, insanlardan çok ilgi dilenmemeyi, insanlara sitem etmemeyi, çok şeyler beklememeyi ve çok şeyler vermemeyi öğrendi. Sonra biz aylarca uğraştık tabii. Sonra bana geldi dedi ki ya ben kaderim yeniden yazıldı. Kayınvalidem bile bana teşekkür ediyor ve ben eskiden yaptığımın yarısını ancak yapıyorum ona. Kocam artık zamanında eve geliyor çünkü ben ona sitem etmiyorum. Annem bir gün bile bana teşekkür etmedi diğer çocuklarımdan daha fazla ilgilendin diye. Şimdi o da bana teşekkür ediyor diyor. Böylece yaranmadan sevilmeyi öğrendi Reyhan. Umarım siz sevgili arkadaşlarım da bu benim anlattıklarımdan kendinizle ilgili bir şeyler çıkarmışsınızdır. Bir başka konuda, bir başka akşam yeniden görüşmek dileğiyle hepinize çok sevgiler.